Denir diye bir sual soruluyor. Cevap: Umum beşere Adem denir. Ama hepsi insan değildir. Hayvan-ı natık, yani konuşan hayvandır. İnsan, insanlığını yani hakikati bulana derler. O insan suretinde olanların iç yüzlerini açacak olsan, kimi domuz, kimi kurt, kimi maymun suretindedir. İnsanlığını bulamayan kimseler hayvandan da aşağıdırlar. İrfan ne ile hasıl olur? Cevap: Aşk ile hasıl olur. Allah dünyayı dünya ehline, ahireti ahiret ehline, cemali de aşk ehline ihsan etmiştir. Aşkın manası ise kendinde zerrece benlik kalmaması, tamamıyla varlığını hakkın istila eylemesidir. İşte bu dereceyi bulan kimse elbette irfan sahibi.